Kütahyalı bir postacı meslektaşlarının sorunlarına dikkat çekmek için ilginç bir yönteme başvurdu. Adını Bela Savar koyduğu zırhlı bir kıyafet tasarladı. Postacı görevini yaparken zorlansa da tepkisini sürdürmeye kararlı.
Adeta savaşa gider gibi hazırlanıyor. Kendince başına gelebilecek her türlü kazaya karşı önlem alıyor. Nevzat Çoban, o Kütahyalı bir postacı, sırtında ağır çantası, sıcak soğuk demeden saatlerce sokaklarda dolaşıyor. Ancak mesleği onu gün geçtikçe yıpratıyor.
Çok zor şartlar altında çalışmaktayız. Çok ayakta kaldığımızdan dolayı bacaklarımız varis olmakta. Yine bu ıslanan ayaklarımızdan dolayı romatizma yakalanmaktayız. Sırtımızdaki çantanın ağırlığından dolayı bel fıtığı, boyun fıtığı gibi birçok meslek hastalıklarına yakalanmaktayız. Bizler yıpranma hakkını talep ettik.
Her gün sokaklarda kapı kapı dolaşan postacı bu nedenle ilginç bir yönteme başvurdu. Vücudunun daha fazla yıpranmaması için zırhlı bir kıyafet tasarladı. Adını da Bela Savar koydu. Peki bu kıyafet acaba nasıl bela savuyor?
Örnek veriyorum, çatı altında geziyorsunuz. Diyelim ki kafanıza kiremit düşebilir. Kiremit savar. İcra tebligatı götürdüğünüz insanlar saksı atabilir. Saksı savar. Diyelim ki terlik atabilirler. Terlik savar. Yine ona keza su dökebilirler. Su savardır. İcra tebligatı götürdüğünüz insanlar diyelim ki kurşun sıksa bile kurşun savar geçirmediği için kurşun savar özelliği vardır. Yine sopayla vurmaya çalışanlar olduğu zaman sopa savar, dayak savardır. Yine ayağımdaki zincirler vardır. Bu da buzda kaymamızı engeller. Buz savardır. Yine şu görmüş olduğunuz cihazımız köpek savardır. Diyelim ki yabani köpekler falan saldırdığında bunu köpeğe tuttuğunuz takdirde köpekleri savmaktadır.
Postacı Çoban kıyafetlerle yürümekte zorlansa da kararlı. Mesajı yerine ulaşana kadar onu zor günler bekliyor.